Elimizde bir telefon, önümüzde bir alışveriş sitesi. Sepete ekle tuşuna bir kez basmamız yeterli. O anlık mutluluk hissi. Hepimiz yaşadık, öyle değil mi? Ama neden? Neden ihtiyacımız olmayan şeyleri alıyoruz? Neden bütçemizi aşıp o anlık dopamin patlamasına teslim oluyoruz? Ya da en önemlisi, neden kendimize alma diyemiyoruz? İlk akla gelen cevap tabii ki basit. Reklamlar ve kapitalizm. Bize ihtiyacımız olmayan şeyleri almamızı söylüyorlar. Ama bu cevap sadece yüzeyi çiziyor. Eğer tek sorun buysa reklamlara karşı koyma gücüne sahip bilinçli bireyler olarak biz neden hala borçlanıyoruz? Neden evlerimiz, dolaplarımız hiç kullanmadığımız eşyaların mezarlığına dönüştü? Bugün dünyada tüketim sadece bir ekonomik aktivite değil, toplumsal bir kimlik arayışı haline geldi. 1950'lerde insanlar temel ihtiyaçlarını karşılamak için alışveriş yapıyordu. Bugün ise %70'ten fazlası duygusal veya sosyal tetikleyicilerle gerçekleşiyor. Bizim alım gücümüz düşük olabilir. Ancak borçlanma isteğimiz ve başkalarına yetişme arzumuz her geçen gün artıyor. Oysa arka planda çok daha karanlık, beynimizi hedef alan psikolojik mekanizmalar var. Tüketim çılgınlığı, bizim mantık hatalarımız, sosyal kaygılarımız ve biyolojik ödül sistemimiz arasındaki karmaşık bir savaştır. Bu videoda o sepete ekle tuşuna bastıran 3 temel psikolojik ve sosyal nedeni en ince ayrıntısına kadar masaya yatıracağız. Tüketimin ilk ve en sinsi sebebi biyolojimizden kaynaklanıyor. Dopamin tuzağı. Alışveriş sadece bir ürün almak değil, beynin en güçlü ödül kimyasalını serbest bırakmaktır. Ürünü aldığımız an değil, ürünü araştırdığımız, düşündüğümüz ve sipariş verdiğimiz an dopamin tavan yapar. Bu tıpkı avlanma içgüdümüzün dijital bir versiyonudur. Satın alma işlemini tamamladığımızda o büyük dopamin dalgası yavaşça düşer. Ürün elinize ulaştığında ise genellikle hayal kırıklığı başlar. Peki ya neden? Çünkü mutluluğu sürece değil, sonuca bağlamış olduk. Pazarlama uzmanları bunu çok iyi biliyor. Bizi ürüne ihtiyacımız olduğuna değil, o ürüne sahip olma sürecinin zevkli ve tatmin edici olacağına inandırıyorlar. Özellikle indirimler ve sınırlı süreli teklifler beynimizdeki bu avlanma içgüdüsünü oldukça tetikliyor. Bu aslında beklenti teorisi olarak da biliniyor. Asıl mutluluk ürüne sahip olmanın getireceği hayal edilen gelecekten gelir. Yeni spor ayakkabıyla ne kadar hızlı koşacağımızı, yeni elbiseyle ne kadar dikkat çekeceğimizi hayal ettirir. Oysa ki aldıktan sonra ayakkabı sadece ayakkabıdır. Elbise sadece bir kumaştır. Ve beyin yeni bir dopamin hedefine yöneliyor. Bir sonraki alışveriş. İşte bu yüzden borçlarımız birikiyor. Çünkü biz tükenen bir ödül kimyasalını sürekli olarak finansal bedeli olan ürünlerle doldurmaya çalışıyoruz. Aslında o an ihtiyacımız olan şey yeni bir ceket değil, basit bir başarı, bir sosyal onay veya içsel bir tatmin duygusu. Ama en kolay ulaşılabilen ödül maalesef satın almaktır. İkinci ve belki de en güçlü sebep sosyal saygı ve kimlik arayışı. Tüketim artık bir statü sembolünden öte toplumsal bir dil haline geldi. Biz kim olduğumuzu ve nereye ait olduğumuzu aldığımız markalarla, giydiğimiz kıyafetlerle ifade ediyoruz. Bu Fransız sosyolog Jean Baudrillard'ın da dediği gibi artık eşyaların değil, eşyaların işaretlerinin değerini tüketiyoruz. Sürüye uyum sağlama baskısı hepimizi etkiliyor. Sosyal medyada herkes en iyi hayatını sergiliyor. En lüks tatiller, en yeni telefonlar, en şık kahve sunumları.
Bu sürekli bombardıman beynimizde ben geri mi kalıyorum sorusunu tetikliyor. Bu kaygıyı dindirmek için yaptığımız ilk şey satın almak. Oysa bu bir illüzyondur. Çoğu insan bu hayatı borçla süründürüyor. Tüketimin bir başka boyutu da statü yarışıdır. Özellikle alım gücümüzün düştüğü Türkiye gibi toplumlarda bir mala sahip olmak artık çabayı ve başarıyı temsil ediyor. Yeni bir araba, iyi bir saat veya son model bir telefon, bunlar sisteme ayak uydurabildiğimizin, savaşı kazanabildiğimizin adeta bir sembolü haline geldi. Biz ürünün kendisini değil, ürünün temsil ettiği başarıyı satın alıyoruz. Bu durum özellikle markalarla özdeşleşmeyi beraberinde getiriyor. Örneğin bir kişi belirli bir spor markasının ayakkabısını aldığında sadece ayakkabıyı değil, o markanın temsil ettiği dinamizmi, özgürlüğü ve fit yaşam tarzını satın almış oluyor. Bu kendi kişisel kimliğini markanın imajıyla güçlendirme çabasıdır. Marka ne kadar pahalıysa kimliğiniz o kadar güçlüdür. İşte aslında bu yüzden borçlanmaktan çekinmiyoruz. Çünkü sosyal onay ve ait olma hissi hayatta kalma içgüdümüzün bir parçasıdır. Kredi kartı borcu sosyal dışlanma korkusundan daha hafif kalabilir. Kendimize alma diyemememizin ikinci büyük sebebi satın almanın sosyal bir gereklilik olduğu yanılsamasıdır. Üçüncü ve son sebep ise beynimizin yaptığı mantık hataları. En yaygın olanı kayıp kaçınma yanılgısı. Bir indirim gördüğümüzde o ürünü almayı bir kazanç olarak değil, almazsak bir şey kaçıracağımız hissine kapılıyoruz. Bu fırsat bir daha gelmez. Aslında bu pazarlama dilinin en güçlü silahıdır. Çünkü ihtiyacın olmayan bir şey almak %100 kayıptır. Bir diğer önemli hata ise demirleme etkisi. Bir ürünün indirim öncesi yüksek fiyatını beynimiz bir referans noktası olarak alıyor. Örneğin 4000 liradan 2000 liraya düşen bir ürünü görünce 2000 liranın hala pahalı olup olmadığını değil, 4000 liraya göre ne kadar ucuz olup olmadığını düşünürüz. Satıcının koyduğu referans noktası muhakeme yeteneğimizi adeta felce uğratıyor. Son sebebimiz ise öz kontrolün erozyonu. Sürekli karar verme zihinsel enerjimizi tüketir. Buna karar yorgunluğu denir. İndirimlerde, sosyal baskıda veya dopamin döngüsünde yorulan beynimiz sonunda bir kereden bir şey olmaz diyerek pes eder. Bu yorgunluk anlarında en basit ödül olan satın almaya sığınırız. Tüketim çılgınlığı aslında kontrolümüzü kaybettiğimizin bir göstergesidir. Sadece cüzdanımızın değil, hayat kalitemizin de düşmanıdır. O anlık dopamin patlaması uzun vadeli borç ve pişmanlığa dönüşür. Aslında kendimize alma diyebilmemiz için bu üç tuzağı bilmeliyiz. Biyolojik ödül sistemimizi, sosyal kimlik kaygımızı ve mantık hatalarımızı. Peki ya çözüm ne? Belki de çözümü yeni bir üründe değil, yeni bir beceride, yeni bir deneyimde veya ihtiyacı olan birine yardım etmekte aramalıyız. Borçlanarak alınan bir ürünün vereceği tatmin, bu içsel ödüllerin yanında her zaman sönük kalacaktır. Peki benim size sormak istediğim bir soru var. Bu videoyu izlerken ya da izledikten sonra sepete eklediğiniz bir ürünü iptal etmek ya da iptal etmeyi düşündüğünüz oldu mu? Bir diğer sorum ise sizi en çok hangi tuzak yakalıyor? İndirim mi? Yoksa sosyal medyada gördüğünüz statü mü? Yorumlarda kendinize alma dediğiniz o hissi lütfen benimle paylaşın. Video hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı ve bu videoyu lütfen tüketim batağındaki o arkadaşınıza göndermeyi unutmayın. Bir sonraki derin analizimizde görüşmek üzere. Esen kalın.